Ve 2 küp farkına geldi sıra. 2 küp farkında ne olacak? 2 kare farkına benziyor biraz ama birinci parantez değil, ikinci parantez biraz daha farklı. Bunun da tabii ki kolay bir yolu var. 2 küp farkı bir şeyin kübü eksi başka bir şeyin kübü demek. Bak ne yapacaksın? 2 küp farkıyla ilgili işlemlerde x küp neyin kübü? X'in. Y küp neyin kübü? Y'nin. Önce bu küpler yokmuş gibi davranıp x eksi y'yi birinci paranteze bir yerleştireceksin. Küpleri attın. X ve y kaldı. X eksi y. Tamam. İkinci parantez. İkinci parantez tam kareye çok benziyor. Tam kare neydi? Birincinin karesi. Çarpımlarının iki katı ikincinin karesiydi. Bak burada çarpımların iki katındaki 2 yok. Birincinin karesi çarpımları ikincinin karesi. Sadece 2 yok. İki katını almıyorsun. Tam kare gibi düşünüyorsun ama arada eksi varken buraya artı yazıyorsun. Yani birinci parantezde eksi varsa ikinci parantezde artıyı kullanıyorsun. Anlaştık mı? X küp, x'in kübü, 1, 1'in kübü, küpleri görme, arada eksi var. İlk parantez x eksi 1. İkinci parantez birincinin karesi x kare, çarpımları x kere 1 x, 1'in karesi 1, arada eksi varsa burası artı. Geldim buna. 27 3'ün kübü, x küp x'in kübü. Arada eksi var. İlk parantez 3 eksi x. İkinci parantez 3'ün karesi 9. Çarpımları 3 kere x 3x. İkincinin karesi x kare. İlk parantezde eksi var, burada artı. Tamam. Birinci parantezi yazarken küpler yokmuş gibi davranıyorsun. İkinci parantez tam karenin aynısı, sadece 2 yok. Sadece 2 yok. Geçtim. X küp eksi y küp bölü x kare artı xy artı y kare bölü x eksi y bölü 3x eşittir 12. Şimdi bir önceki dersimizde sadeleştirme sorusu için değer verebilirsin ama bu her zaman olmaz demiştim ya. Mesela bu soruda da sadeleştirme var ama bu soruda değer vermen mümkün değil. Bu yüzden değer verme yoluna her zaman kaçma. Ne olursa olsun özdeşlikleri öğren. X küp eksi y küp. Küpleri görme, x eksi y.
Çarpı. Şimdi ikinci parantezi yazacağım. Tam kare gibi yazacağım. 2 yok. Birincinin karesi x kare. Bir ilk parantezde eksi varsa ikinci parantez artı olmalı. Çarpımları xy artı ikincinin karesi y kare bölü aşağıda x kare artı xy artı y kare var. Bölme işlemi vermiş bak arada. Ne yapacağım? Ters çevirip çarpacağım. 3x'i yukarı aldım. X eksi y'yi aşağıya aldım. Eşittir 12'ymiş. Şimdi sadeleştirelim. <coughs> X kare artı xy artı y kareler gider. X eksi y'ler gider. Geriye 3x eşittir 12 kalır. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı x'in önündeki 3'e bölmeliyim. 12'yi 3'e böldüm. X eşittir 4'müş. Tamam. Nasıl açacağını bildiğin sürece zaten iki kare farkını bileceksin. Tam kare bileceksin. 2 küp farkı, 2 küp toplamını bileceksin. 4 tane formül bileceksin. Bütün özdeşlik sorularını, çarpan ayırma ve sadeleştirme sorularını çözebilir hale geleceksin. 2 küp farkı olur da 2 küp toplamı olmaz mı? Şimdi sırada 2 küp toplamı var. Ama değişen bir şey yok bak. Küpleri görme, x artı y. Birincinin karesi çarpımları ikincinin karesi. Gene tam kare gibi 2 yok. İlk parantezde artı varsa burada eksi var. 2 küp farkının birebir aynısı, sadece işaretler değişiyor. Mesela x küp x'in kübü, 8 2'nin kübü, arada artı var. İlk parantez x artı 2, birincinin karesi x kare, çarpımları 2x, ikincinin karesi 4. İlk parantezde artı varsa burada eksi var. 64 4'ün kübü, a küp a'nın kübü, arada artı var. Bu yüzden ilk parantez 4 artı a, ikincide 4'ün karesi 16, çarpımları 4a, a'nın karesi a kare. İlk parantezde artı varsa ikincide eksi var. Tamam. Formülleri aynı işaret dışında. Aynı işlemi yapıyorsun. X küp artı 27 2x artı 6'ya bölünmüş. Bunun da eksi birinci kuvvetini almış. 3'e eşitmiş. X'i soruyor. Mesela burada belki deneyebilirsin şıkları ama bütün sayıları tek tek deneyip o işlemi yapıp sonucu 3 vereni bulmak senin için öyle kolay olmayacak. Uğraştıracak, vakit kaybedeceksin. X küp artı 27. X küp x'in kübü. 27 3'ün kübü, arada artı var. O zaman ilk parantezim x artı 3 çarpı. İkinci parantez birincinin karesi x kare.
Arada artı varsa burada eksi olacak. Çarpımları 3x artı 3'ün karesi 9 bölü 2x artı 6. Bu 2'nin katı, bu da 2'nin katı. 2 parantezini alırım. 2x 2 ile x'in çarpımı artı 6 2 ile 3'ün çarpımı. Yukarıda eksi 1 varsa bu ters çevir demek. Yani pay ve paydanın yerini değiştir demek. Aşağıdaki x eksi 2 yukarı çıktı. Yukarıdaki x kare eksi 3x artı 9 aşağıya indi. Sonuç 3'müş. Bakalım neler sadeleşiyor. Bununla bu sadeleşiyor. Bununla bu sadeleşiyor. Yukarıda x eksi 2, aşağıda 2 kaldı. Eşittir 3'müş. Hemen içler dışlar yapıyorum. X eksi 2, 2 kere 3 6 oldu. Eksi 2'yi karşıya gönderdim. 6 artı 2 8 yaptı. Cevap Denizli'ymiş. Bazılarında şu mod vardır. İşte C'den başla denemeye. Az gelirse D'ye git. Çok gelirse B'ye in. Yapılır mı? Yapılır ama gene de vakit kaybedeceksin. Buradan direkt çarpanlara ayırdın, sadeleştirdin, işi bitirdin. Gelelim küp açılımına. Çok kullanılmaz küp açılımı. Çok kullanılan bir şey değildir ama küp açılımının içerisindeki detay önemlidir. Ne olur ne olmaz. Hani olmayacak diye bir şart yok ama çok kullanılan bir detay değildir. X artı y'nin kübü, x eksi y'nin kübü. Bak, güzel bir mantığı var bu işin. X küp, birincinin kübüyle başladım. 3x kareye, x'in üssü bir azaldı, yanına y geldi. 3xy, x'in üssü bir daha azaldı, y'nin üssü bir arttı. X kayboldu, y'nin kübü oldu. X küple başlıyorsun. X'in üsleri azaldıkça y'nin üsleri artıyor. Öyle bir yere geliyorsun ki x kayboluyor, y'nin kübü oluyor. Ama katsayılar 3, 3. Bak gene aynı mantık. X'in kübüyle başlıyorsun. Katsayılar 3, 3. X'in üssü x kare x diye birer birer azalırken y'nin üssü 1, 2, 3 diye birer birer artıyor. Sadece arada eksi varsa artı, eksi, artı, eksi, bir artı, bir eksi diye işaretler diziliyor. Anlaştık. X artı 2'nin kübü. X'in kübüyle başladım. Katsayı 3. X'in üssü bir azaldı, yanına 2 geldi. X'in üssü bir daha azaldı, 2'nin üssü bir arttı. Sonra da 2'nin üssü bir daha arttı, 2'nin kübü oldu.
X eksi 3'ün kübü. X'in kübüyle başladım. Katsayılar hep 3. X'in üstünü bir azalttım. X kare yanına 3 geldi. X'in üstünü bir azalttım. X. 3'ün üstünü bir arttırdım. Karesi oldu. X kayboldu. 3'ün üstü bir daha arttı. Tamam. Mesela A artı 5'in kübü dedi. A'nın kübüyle başladım. Artı katsayı 3. A'nın üssü bir azaldı. A kare yanına 5 geldi. Artı. Gene katsayı 3. A'nın üssü bir daha azaldı. A oldu. 5'in üssü bir arttı. En son 5'in kübüyle olay bitti. Tamam. Kural bu. Özellik bu. Hani formül olarak görmek istemiyorsan süreci direkt bu işlemi yapabilirsin. X artı 1'in kübü demiş. Hadi uygulayalım. X'in kübüyle başladım. Artı. Katsayı 3. X'in üssünü bir azalttım. X kare yanına 1 geldi. Artı. Gene katsayı 3. X'in üssünü bir daha azalttım. X oldu. 1'in üssünü bir arttırdım. Artı. 1'in kübüyle bitirdim. Şimdi bu eksi 3'ü de dağıtarak işlemi alacağım. Eksi 3 ile x kareyi çarptım. Eksi 3x kare. Eksi 3 ile x'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 3 ile artı 1'i çarptım. Eksi 3. Sonucum 6'ymış. Bitmedi. 3 kere 1 3x kare. 1'in karesi 1. 3 kere 1 3x ve 1'in kübü 1 geldi. Artı 3x kare ile eksi 3x kare. Artı 3x ile eksi 3x birbirini götürdü. Burada x küp var. Burada 1 eksi 3'ten eksi 2 kaldı. Eşittir 6'ymış. Attım karşıya 6, 2 daha 8 oldu. Kübü 8 olan sayı tabii ki 2'dir. Cevap x eşittir 2'ymiş. Ama bana x'i sormuyor. Bana neyi soruyor? X üzeri 4'ü soruyor. Yani 2 üzeri 4'ü soruyor. 2'yi 4 defa yazıp çarparsam 16 oldu. Cevap Edirne'ymiş. Hangi özdeşliği nasıl açacağını bildiğin sürece hepsi de kolay olacak. Orada birazcık özdeşliklere dikkat. Ve geldik 3 terimlilere. Artık yavaş yavaş özdeşliklerin sonuna geliyoruz. Dediğim gibi, en başta söylediğim gibi özdeşlikler çok kritik bir konudur. Detayı çok fazladır ve formülmüş gibi görünür. Ki çoğunlukla da zaten her bir özdeşliği ayrı bir formül olarak ezberlersin. Ama ne olursa olsun bütün konularda kullanacağım bir detay olduğu için özdeşlikler senin için çok önemli, unutma bunu. Şimdi 3 terimli bir ifadeyi çarpanlarına ayırırken ne yapıyorsun?
X karenin önünde 1 varsa, bak 1x kare, 1x kare, 1x kare. X karenin önünde 1 varsa, sen şunu düşüneceksin. X'in önündeki sayı toplam, sabit sayı çarpım olacak şekilde iki sayı bulman lazım. Toplamları 5 olan, çarpımları 6 olan sayılar kaçtır diye düşüneceksin. Hangi iki sayıyı toplarsan 5 olur, çarparsan 6 olur. Ne bunlar? 2 ile 3. Bu yüzden x artı 2, x artı 3 dedin geçtin. Toplamları 7 olan, çarpımları 12 olan sayılar 3 ile 4. X artı 3, x artı 4 dedim. Toplamları eksi 8, çarpımları 15 olan sayılar. 15 normalde 3 ile 5'in çarpımı. Bunların toplamı 8 yapıyor. Ama ben ne olmasını istiyorum? Eksi 8. O zaman çarpım pozitif ya. İkisi de pozitif olduğu gibi ikisi de negatif de olabilir. Eksi 3, eksi 5 alırsam çarpımları 15 olur. Toplamları eksi 8. X eksi 3, x eksi 5 diye çarpanlarına ayrılır. Örneğin x kare artı 7x artı 10 dedi. X kare eksi 3x eksi 10 dedi. Hadi gel bunlara bakalım. Tabii ki x karenin önünde 1 olacak. Bunu da unutma. 10 kaçla kaçın çarpımı? 2 ile 5. Toplamları 7 yapıyor mu? Yapıyor. O zaman x ile 2'yi toplayacağım. X ile 5'i toplayacağım. X artı 2, x artı 5 şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Peki eksi 10. Önce 10'u düşün. 10, 2 ile 5'in çarpımı. Çarpımın eksi olması için bunlardan birine eksi koymam lazım. Ama toplamın da eksi 3 olması için 5'e eksi koymam lazım. Bu yüzden artı 2 ile eksi 5 çarpanlarını ayırdığımda x artı 2, x eksi 5 olarak ayrılmış olacak. Tamam. Peki ya A1 olmazsa? O zaman ne yapacağız? Eğer A1 olmazsa A'yı bulmak için ne ile neyi çarpmam lazım? C'yi bulmak için ne ile neyi çarpmam lazım diye ayrı ayrı düşüneceğim. Şimdi şu tabloyu bir unut. Gel ben sana şu 2x kare artı 11x artı 12 üzerinden bu süreci bir anlatayım. Daha önce sınavlarda geldi mi? Geldi. Bu tür bir çarpanlara ayırma sorusu geldi mi? Geldi. O yüzden dikkatli olacaksın. ÖSYM böyle ara ara sürprizlerde bulunuyor. Bu da kullanabileceği detaylardan bir tanesi. Şimdi x karenin önünde 1 değil 2 var. O yüzden ayırırken 2x kare ne ile neyin çarpımı diyeceğim. 2x ile x'in çarpımı.
2x ile x'in çarpımı. Peki 12 ne ile neyin çarpımı? Şimdi 12 ne ile neyin çarpımı dediğinde 1 ile 12 olur, 2 ile 6 olur, 3 ile 4 olur. Farklı alternatifler vardır. İlk aklına gelen alternatifi oraya bir yazacaksın. Mesela ne olsun? 12 ne ile neyin çarpımı? 3 ile 4'ün çarpımı. Hatta dur başka bir şey yazalım. Burada 3 ile 4 varmış. Başka bir şey yazalım. 12 ne ile neyin çarpımı? 6 ile 2'nin çarpımı. Tabii ikisi de artı da olabilir, ikisi de eksi de olabilir. Çünkü artı 12, ona da dikkat. Şimdi bu ortadaki 11x'i tutturman gerekiyor ya. Bunun mantığı şu. Çapraz çarpımları 2x ile 2'yi çarptım 4x. X ile 6'yı çarptım 6x. Toplandığında ortadaki terimi veriyor mu vermiyor mu? Beni ilgilendiren kısım burası. Çapraz çarpıyorsun. Çapraz çarpıyorsun. Sonuçları topladığında ortadaki terimi veriyorsa işlem tamamdır. Şu anda vermedi. Demek ki benim sayıları değiştirmem lazım. Sayıları değiştirirken yerleri de değiştirebilirsin. Direkt sayıları da değiştirebilirsin bak. 12 ne ile neyin çarpımı? 4 ile 3'ün çarpımı. X ile 4'ü çarptım 4x. 2x ile 3'ü çarptım 6x. Topladım 10x. Gene olmadı. Gene olmadı. Amacım bunları tutturmak. Ne yap et tuttur. Peki 4 ile 3 dedim olmadı. 3 ile 4 desem olacak mı? X ile 3'ü çarptım 3x. 2x ile 4'ü çarptım 8x. Topladım 11x. Oldu mu? Oldu. Şimdi tutturdum. Amaç bunu tutturabilmek. Tutturduğum anda artık şunu yapıyorum. Yazmış olduğum ifadeleri yan yana düşünüyorum. 2x artı 3 ile x artı 4. Çapraz tutturduktan sonra yan yana parantezleri oluşturuyorum. 2x artı 3 ile x artı 4'ün çarpımıymış. Gel şuna da bakalım. Gel şuna da bakalım. 4x kare eksi 11x artı 6. 4x kare ne ile neyin çarpımı? 2x ile 2x de olur. 4x ile 1x de olur. Şimdi bunu deneyeceğim. Olmadı. 2x çarpı 2x'e geçeceğim. Peki 6 ne ile neyin çarpımı? 2 ile 3'ün çarpımı. Bu da olsun. 2 ile 3'ün çarpımı. 3 ile 2 de yazabilirsin. Ondan sonra 6 ile 1 de yazabilirsin. 1 ile 6 da yazabilirsin. Oradaki sırayı değiştireceksin. Tutturana kadar uğraşacaksın. 11'in önünde eksi var ya. Benim bu eksiyi elde etmem için çarptığım sayıların ikisi de eksi olmalı. Çarptığım zaman artı olacak. Toplamdan eksi gelecek. Bu yüzden ikisini de eksi yaptım. Şimdi kontrol ediyorum. Çapraz kontrol ediyorum. X ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2x.
4 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 12x. Topladım eksi 14x. Tuttu mu? Tutmadı. Eğer tutmadıysa bir şeyleri değiştirmem lazım. Neyi değiştireyim? İlk önce sayıların yerini değiştiriyorum. Bak. İlk önce sayıların yerini değiştiriyorum. Biraz önce 2'ye 3 demiştim. Şimdi 3'e 2 yazdım. X ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 3x. 4x ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8x. Topladım. Eksi 11x. Tuttu mu? Tuttu. O zaman yan yana alacağım. 4x eksi 3 birinci parantez. X eksi 2 ikinci parantezdir. Tamam. Böyle biraz uğraştırıcı gibi görünüyor. Beyin yakıyor. Dumanlar çıkabilir bunları çözerken ama tutturmak zorundasın. Tutturmak için de çapraz çarpımların toplamı ortadaki terimi veriyorsa yan yana yazıp parantezleri oluşturacaksın. Buna dikkat. Gelelim bunun denklem formatına. İkinci dereceden bir denklemi çözüyorsan tabii ki o denklemi önce çarpanlarını ayırmak zorundasın. X kare eksi 2x eksi 8 demiş. Şimdi x karenin önünde 1 var. Problem yok. Çarpımları eksi 8 olan, topladığımda da eksi 2 olan sayıları bulmalıyım. Hangi sayıların çarpımı eksi 8, toplamı eksi 2'dir? Çarpımın 8 olması için 2 ile 4'ü kullanacağım. Ama toplamın eksi 2 olması için 4'e eksi diyeceğim. Bu yüzden x artı 2 ile x eksi 4 diye ayırırım ben bu ifadeyi çarpanlarına. Sonucun 0 olması için x artı 2'yi 0'a eşitlediğimde x eksi 2 gelir. Sonucun 0 olması için x eksi 4'ü 0'a eşitlediğimde x 4 gelir. Bana bu köklerin karelerini topla diyor. Eksi 2'nin karesi ile 4'ün karesini topla diyor. 4, 16'da 20 yapar. Cevap Ceyhan. Çarpanları ayırdığın anda işlem bitecek. Ve geldik sadeleştirme sorularına. Şimdi sadeleştirme sorularında tabii ki şu var. Aslında biz bu sadeleştirme sorularının bütün özelliklerini size anlattık. Ne yaptık? İşte iki kare farkında sadeleştirmeyi anlattık. Tam karede sadeleştirmeyi anlattık. İki küp toplam farkında sadeleştirmeyi anlattık. Artık bu işin son noktası olacak. Bununla beraber konu da tamamlanacak. X kare y küp, x küp y kare bölü x kare y, x y kare sadeleştirilmiş hali nedir diyor. Yukarıda x'ler de ortak, y'ler de ortak. Ama buradaki iki tane x, burada 3 tane x var. X'lerden iki tanesi ortak. Burada 3 tane y var. Burada 2 tane y var. Y'lerden 2 tanesi ortak. Burada fazladan bir tane daha y var. Arada artı. Burada fazladan bir tane daha x var. Bölü.
X'lerden bir tanesi ortak. Y'lerden bir tanesi ortak. Burada fazladan bir tane x var. Burada fazladan bir tane y var. Y artı x ile x artı y aynı şey sadeleşti. 2 tane x var, bir tane x var. Sadeleştirdim, bir tane x kaldı. 2 tane y var, bir tane y var. Sadeleştirdim, bir tane y kaldı. Bunun sadeleştirilmiş hali x çarpı y'ymiş. Tamam. Verilenleri düzenliyorsun. Çarpım haline getiriyorsun, sonra sadeleştiriyorsun. Sakın ola ki arada artı ya da eksi varken sadeleştireceğim diye uğraşma. Öyle bir şey yapamazsın. Ve final. Geldik finale. Konunun son sorusu. Bu ifade sadeleştirilebilir bir ifade olduğuna göre m'nin tam sayı değeri kaçtır demiş. Bak şimdi buradan başlıyorum. X karenin önünde 1 var. Problem yok. Çarpımları 6 olan, toplamları eksi 7 olan sayılar lazım. Çarpım 6 olacaksa, toplam 7 olacaksa 1 ile 6'yı kullanmalıyım. Ama eksi 7'yi elde etmek için ikisine de eksi koymalıyım. Yani x eksi 1 ile x eksi 6'nın çarpımıdır. Yukarıda çarpımları eksi 8 olan sayılar lazım. Ama sadeleştirebilmem için bunlardan birinde x eksi 1 ya da x eksi 6 olmalı. Ya eksi 1 ya da eksi 6'yı kullanmak zorundayım. Ama çarpımı eksi 8 iken eksi 6'yı kullanmam mümkün değil. Bu yüzden yukarıda da x eksi 1 var diyorum. Çarpımın eksi 8 olması için de eksi 1 ile artı 8'i çarpmam lazım. Bu yüzden yanına x artı 8 gelir diyorum. Tamam. Bak bir daha söylüyorum. 8 ile 6 sadeleşmez. 8 ile 1 sadeleşir. Dolayısıyla bunun açılımında x eksi 1 aynen vardır. Çarpımın eksi 8 olması için eksi 1 ile artı 8'i çarpmam lazım. Diğer çarpan x artı 8'dir. Buradan sonra x'in önündeki sayı toplamdı. Eksi m sayısı benim parantez içine yazdığım eksi 1 ile 8'in toplamına eşit olmak zorunda. Yani eksi m artı 7'ye eşit. Eksi m artı 7 ise eksi ile çarptığımda m eşittir eksi 7 olur. Cevap A şıkkıymış.
Anlaştık? Şimdi özdeşlikler ve çarpanlara ayırma bitirdik. Çok uzun bir konu. Bir sürü formül var. Detay çok fazla. Ama biraz da yorulduk ama güzel bir konudur. Çokça kullanılır. Uygulaması çok fazladır. Ortak parantez alma, iki kare farkı, tam kare, iki küp farkı, iki küp toplamı, küp açılımı, sadeleştirme kuralı, 3 terimlilerin sadeleştirin çarpanlarının ayrılması, 3 terimli de x karenin önünde 1 olma durumu, x karenin önünde birden farklı bir sayı olma durumu. Bunların hepsini işledik tek tek ve özelliklerini gördük, soru tarzlarını gördük. Sadeleştirmeyi nasıl yapacağımıza da olayı tamamladık. Özdeşlikler çarpanlara ayırma bitti. Bundan sonra ne geliyor? Basit eşitsizlikler geliyor. Yavaş yavaş sayıların sonuna doğru ilerliyoruz. Ama çok güzel soru tarzlarıyla devam edeceğiz. Eşitsizlik kısmında da güzel detaylar var ama özdeşlikler çarpanlara ayırmayı bundan sonra bütün ünitelerde kullanacağız. Bundan da emin olabilirsin. Tamam. Hadi bakalım. Bir sonraki video basit eşitsizliklerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.